Evet kıymetli seyircilerimiz, bugün yine Necati Hocam'la beraber Ankara'mızın kıymetli, değerli üstadlarından, hocalarından bir tanesiyle beraberiz. Tabii ki yine hocamızın atölyesinde Profesör Doktor Hayati Misman hocamızla birlikteyiz.
Teşekkür ederim.
Kendisinden e, biraz sonra inşallah hem Necati Hocam hem de biz belki biraz hocam sizi çok fazla sıkıştırmayacağız ama e,
Vallahi alıştık sıkıştırılmaya.
eyvallah. E, bu e, resim, sanatla ilginiz nasıl başladı, ne zaman başladınız? İşte buna dönük ve yaşadığınız süreçle alakalı olarak ve bugüne kadar ki olan kısa bir hikayeyi sizlerden dinleyeceğiz. Öncelikle hocam eğer müsaade ederseniz ben tabii hocama bütün bugüne kadar ki böyle resim sanatıyla veya da değişik görsel sanatlarla, heykeltıraşa dahil olmak üzere, heykel de dahil olmak üzere yapan herkese şunu soruyoruz.
Estağfurullah.
Nasıl başladınız? Sizi etkileyen şey neydi? Ne, bu dokunuş nereden geliyor?
O sihirli dokunuş.
<laughs> Şimdi bizim kuşağı biraz tanımak lazım. Yani bizim kuşağımız e, gerçekten savaş sonrası bir sürü Türkiye'nin çalkantılı zamanlarında geçmiş, o zaman da yetişmiş. Türkiye'nin e, çok yoksulluğunun gündemde olduğu, he, olduğu, olduğu sıralarda biz bu resme nasıl başladık?
İkinci Dünya Savaşı sonrası değil mi?
Yani bizim kendi çevremiz, yetiştiğimiz ortam resimle uzaktan yakından ne ilgisi var ne de bir meyili var. Ama biz nasıl olduysa el yordamıyla e, hayata tutunmak için resime başladık.
İlkokulda mı? Lisede mi?
Ha, ilk, ilkokulda falan değil de şöyle şöyle diyeyim.
Yoksa dışarıda birisi mi?
Ortaokulda biz, ben gerçekten geçmişi çok fakir bir ailenin çocuğu olarak e, para kazanma ihtiyacını da duyduğum için o zaman ortaokulu bitirdiğim veya ortaokulu bitirmeden ki yaz tatillerinde bizim Mevlana, ben Konyalıyım, bu arada bunu <laughs> söyleyeyim. E, bir Mevlana kaşıkları var. Üzerinde resim yapılan Mevlana resmi ve semazen resimler olan o kaşıklarla hiç kimsenin de şey olmadan bir ya sen bunu yaparsın yapmasın diye bir yönlendirmesi olmadan nasıl olduğunu da bilmediğim kendi kendime o kaşıkların resimlerini yapmaya başladım.
Yönlendirmesi.
Hatta uzun bir süre ya bu boya nasıl eriyir? Yağlı boyayla, yağlı boyayla yapıyorduk.
Bir dakika, ne zaman bu, hangi yıllar ya da yani kaç yaşındasınız?
Bu, bu
İlkokul mu, ortaokul mu, lise?
o ilkokulla ortaokul arası.
İşte, işte ışık.
bin dokuz yüz elli beşli
Heh.
Işığın doğuşu.
Ya, ya, yani ben orada Mevlana kaşıklar yapmaya başladım ve çok iyi para kazandım. <laughs> Günde, o gün için günde yüz lira para kazanıyordum.
<laughs>
o muhteşem.
yüz lira.
Kaşığı kime satıyorsunuz
Konya'da.
Ben yüz tane, yüz, hayır, turistlere satan insanlara yapıyordum.
bunu? Turistlere mi satıyorsunuz?
Ha.
Ben toptan yapıyorum. yüz tane, yüz tane kaşık, tanesi bir liradan yüz lira.
Harika.
Ben öğretmen olup da Perşembe e, ne, Erzincan'ın Tercan kazasının Hacıkoğlu köyüne öğretmen olarak atandığımda dört yüz elli lira maaş alıyordum.
Ama orada günlük yüz lira.
Bak dört yüz elli lira maaş nerede aylık? Günde yüz lira nerede? Ben günde yüz lira sabah oturuyordum, ham kaşığı alıyordum. Onu zımparalıyordum, asarlıyordum, üzerinin boyasını, resmini yapıyordum.
Tarih kaç hocam?
Bir de sapına ya Hazreti Mevlana diye eski yazıyla yazıyordum. Günde yüz kaşık, yüz lira para.
Peki bu, bu müthiş geliri bırakıp neden öğretmenliğe gittiniz?
Vallahi hiç onu bilmiyorum. Neden, yani bu, o parayı niye öyle bıraktım, neden öğretmenliğe gittim hiç bilmiyorum. Ben e,
Yıllar kaç hocam? Bu yıllar bu arada. Yani elli beş altmışlı yıllar
bu e, şöyle, ben kırk beş doğumluyum. Bu, bu elli iki elli beş arası falan o, o aralar.
bin dokuz yüz ellilerde günde yüz lira kazanıyoruz.
Yani elliler değil, altmış, evet, elli, elli yedi elli sekiz o, o tarihlerde.
Mevlana kaşıklarından.
Yani elli altmış arasında günde yüz lira para kazanıyordum.
O zaman sanatınızı döktürdüğünüz ilk yer kaşıklar.
Öyle diyelim. Yani ben onun ileride bu benim hayatımı yönlendirecek diye bir endişem veya bir e, beklentim hiç olmadı.
Beklenti,
Neyse yine hasbelkader, o da çok önemli bir hikayedir ama oraları geçel, geçiyorum. Öğretmen okuluna gittim. Yani öğretmen okuluna gidişim başlı başına bir tesadüf yani. Gerçekten tesadüf. Öğretmen okuluna gittiğim zaman oradaki öğretmen okullarında resim, müzik, spor e, çok önemli bir dersti ve öğrencilere bu konuda çok iyi eğitimler veriliyordu o günkü şartlarda.
şartlarda.
Ve benim o zamanki resim hocamız Ali İhsan Çakan, hiç unutmuyorum, rahmetli, ışıklar içinde uyusun, rahmetli oldu. O dedi ki sen çok yetenekli bir çocuksun, E, sen dedi Gazi'nin resim bölümüne git dedi.
işte dokunuş.
Ve yine Gazi hocam.
O evet, yine Gazi, Gazi'nin resim bölümüne gitti.
Evet, yine Gazi'ye geldik.
Çünkü öğretmen okullarında o zamanki eğitim sistemi de bir başkaydı. Öğretmen okullarının sadece yüksek eğitim enstitülerine gitme imkanları vardı. Onun sınavı da ayrıydı. Mesela İmam Hatipler Yüksek İslam Enstitüsü'ne gidiyordu. Ticaret okulları vardı. Ticaret okullar Ticari ve İktisadi İlimler Akademisi'ne gidiyordu. Başka okula gidemiyordu. Sadece onlar oraya gidiyordu. Öğretmen
İhtisas alanına göre.
Sizinki de
bizimkiler eğitim enstitülerine gidiyorlardı. Biz birkaç tane merkezde eğitim enstitüsü vardı. Bunlardan bir tanesi ben Ankara Gazi Eğitimi tercih ettim ve oranın da resim bölümünü. Gittim işte resim bölümünü oradaki yönlendirmeyle, resim hocamın yönlendirmesiyle onu kazandım ve o gündür bugündür o zaman amatördüm, şimdi profesyonel olarak resim yapıyorum.
evet.
Sonra hocam üniversite bitince
Ha, ben üniversite bitince e, devletin bin dört yüz on altı sayılı kanununa göre yurt dışında öğretmen e, üniversitelere, daha doğrusu benim bulunduğum, mezun olduğum Gazi Eğitim ve benzeri okullara öğretmen yetiştirilmek üzere e, yurt dışında bin dört yüz on altı sayılı kanuna göre biz yurt dışına sınavı kazanarak gittik. Orada eğitim yaptık.
Eğitim almaya.
beş yıl ben e, resim üzerine ihtisas yaptım. Ondan sonra Türkiye'ye geldim. Yine mezun olduğum okula hoca olarak atandım.
Yurt dışında neredeydiniz hocam?
Yurt Almanya Kassel. Kassel, orası bir üniversite şehri.
Ne kadar sürdü oradaki eğitim?
beş yıl.
beş yıl orada eğitim
beş yıl. beş yıl evet.
Resim üzerine.
aldınız bu yasayla ve Gazi'ye tekrar hoca olarak döndünüz.
Hoca olarak geldim.
Ee,
Orada akademik kariyerimi yaptım. Doçent oldum. Ondan sonra e, Hacettepe'de profesör oldum. Sonra Bilkent'te yirmi sekiz yıl çalıştım.
üstüne, bunların üstüne.
Bilkent'te, evet, bunların üzerine Bilkent'te yirmi sekiz yıl çalıştım. Ve toplam kırk iki yıllık bir akademik hayatımdan sonra emekli oldum.
Hocam ben otuz üç yıllığım diye e, hava atarken bir anda...
<laughs> Havanı söndü.
E...
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bizim yaşımız kadar neredeyse hocam. Sadece akademisyenlik yapmış.
Evet, maşallah.
kırk iki yıl hiç.
<laughs>
Evet.
Gazi'de çalıştım on bir yıl. Ondan sonra e, Hacettepe'de çalıştım. Orada bölüm başkanı da e, olmuştum. beş altı yıl mı ne orada çalıştım. Oradan emekli oldum. Oraya gitmeden evvel de Bilkent'te hocaydım zaten. Ee, orada beş yıl çalıştım ama Bilkent'teki odam bilmem derslerim hep devam ediyordu. Oradan emekli olduktan sonra tekrar Bilkent'e döndüm. iki bin on altı yılında emekli oldum. Şimdi kendi atölyemde, çekimini yaptığınız atölyemde e, sabah saat dokuz, akşam beş altıya kadar
Mesai
Yine mesai değil mi?
mesai devam ediyor.
devam ediyor. Mesai devam.
Evet.
Şimdi
Peki hocam çok özür dilerim. Ben, yani merak ettiğim için.
estağfurullah.
Hani resim ve bu sanata başlarken Mevlana kaşıkları vardı ya. Bu kaşıklardan var mı hiç?
Bir tane.
Var mı?
Bir tane var.
Çok güzel. Çok değerli yalnız o.
Bir tane, yani bir tane kaldı.
yüz liraya verirsiniz artık onu da herhalde.
<laughs> bir, bir, bir
<laughs> Şey pardon, bir lira. bir liraya verirsiniz.
E, onu merak etmiştim.
liraydı.
Onu da hocam çekeriz.
Evet, çok güzel.
Bir, bir tane var, bir tane.
Evet, harika.
Ya ben öğretmen okulunda mezun olacağım zaman tarım dersi, bütün sınavlar bitti. Tarım dersi en sondu. Tarım dersinin sınavı arasında da aşağı yukarı yirmi yirmi beş günlük bir zaman vardı. Gittim Konya'ya, iki yüz iki yüz tane kaşık aldım geldim. Nasrettin Hoca eşeğe ters binmiş resmini yaptım ve orada sattım onları.
Bu kez onu.
<laughs> Oradan da para kazandım gittim.
<laughs> Çok güzel. Ben şimdi e, geldiğimiz zaman buraya işte yeni yapıldı falan deyince dedim ki hocam hayırlı olsun atölyeniz. Ya dedi hayırlı olsun ama da yeni değil ki dedi.
Bir de bu atölyeyi konuşalım. Yeni değil mi hocam? Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Yeni, <laughs> yeni diyelim, yeni olsun. <laughs> yirmi yıl peşinde koştuktan sonra ancak kavuşabildim. Yaşım yetmiş beş. İşte yirmi yıl öncesinden düşünürseniz elli, elli beş yaşında mı, elli beş yaşından beri burayı hayal ediyorum.
Ama e, hayalinizce bir atölye olmuş.
Yani şöyle bir sanatçı ne ister? E, yüksek, tavanı yüksek olsun, geniş olsun, rahat olsun, değil mi? Yani e, kendi çalışabileceği güzel bir mekan olsun. Şu anda burada bunların hepsi var.
E, bir deponuz var. Çünkü bu ayrıca çekilip e, biz konuşurken yansıtılır diye düşünüyorum.
Depom var. Tabii. Tabii tabii. Tabii depom var.
Bir de merdivenle çıkılan bir bölüm var.
Orası <laughs> bazı yeri.
<laughs> Kürsü.
<laughs> Kürsü orası. Yani orasını öyle bir şey yaptım. Hem bir ufak bir esprisi olsun dedim. Hem de belki ileride başka amaçla, yani belki bir yatma ihtiyacını hissederim veya bir oturma grubu yaparım falan, televizyon televizyon koymak için. Öyle bir yaptım yani. Yaparken yaptım.
Harika. Ee, sevgili hocam, siz son derece zor koşullar altında e, tesadüflerle, ama bir de şu yetenek de var tabii, o kaşıklardan gelen de bir yetenek e, ışığıyla bir yere gelmişsiniz. Şimdi e, resme ilgi duyan gençlere mesajınız nedir hocam? Öyle bir mesaj da programımızdan çıksın.
Vallahi resmi şöyle, e, resim yapmak çok zor. Çok zor derken e, meşakkatli.
Meşakkatli bir yol.
Bir de e, bugün için eğer gündem resimse e, çok alınıp satılan genç yetenekli arkadaşlarımızın para kazanacakları ve bunda resimle kazandıkları parayla da hayatlarını devam ettirmesi çok zor. Ama tüm bunlara rağmen eğer ressam olmak istiyorlarsa hiç durmadan çalışmaları lazım. Ressam olmak kolay bir şey değildir. Ressam olmak için insanın paletinin, yani resim yapma boyasını kardığı paletinin kurumaması lazım.
Çok güzel.
Eğer palet kurursa, araya zaman girerse resim çok nankör bir şeydir. Hemen eli durur, beyni durur, çalışması durur ve insan resim yapmaya başladığı zaman ne yapacağını şaşırır. Resim bir başka resmi, o resim bir başka resmi doğurur. Onun için paletin kurumaması lazım. Sürekli, devamlı çalışmalar lazım. Eğer o olmazsa resim olmak, ressam olmak çok zor. Olunmaz yani.
Başta gençler dedim ama aslında her yaşta e, resimle ilgilenen insanlar var. Bu dedikleriniz her yaş için geçerli, öyle değil mi?
Her yaş için geçerli ama
Mesela siz bunca yıldır kırk küsür yıllık hocasınız, artık biraz yatabilirsiniz diyoruz. Hayır diyorsunuz. Ben sabah kalkarım, çalışmaya başlarım.
evet öyle. Maalesef değil öyle. Bunu bir yaşam biçimi haline getirmezseniz resim yapma için, bu bir tutku çünkü.
Resim yapmak illa e, bundan para kazanmak ayrı bir şey. Tabii ki para kazansa hoş bir şey ama amaç para olursa olmaz.
Evet. Hayal kırıklığı olur.
Ha, onun için e, bu eğer ressam olacaksanız, resim yapacaksanız, yapacağınız resmin ileriye kalacağını ümit ediyorsanız, bunun hiç ara vermeden, tuvali kurutmadan çalışmanız lazım.
Bu iş biter. Sevgili hocam, biz KIZILCAGÜN T V'de sevgili Mert ve Merve de kültür programları yapıyorlar ve biz bu programlarda hep böyle değerlerimizi tanıtmaya çalışıyoruz.
Sağ olun.
Dalgınım Sana'da da şimdi bu haftanın ya da bu programların şu anda son konuğu olarak e, biz sorular soruyoruz. Ali Bey de çok iyi sorular çıkarıyor. Ama soru sormadan hocam siz ne söylemek istersiniz, nasıl kapatmak istersiniz diye de eklemek istiyoruz her zaman. Buyurun. E, şunu sormadınız arkadaşlar dediğiniz bir şey var mı aklınızda?
Keşke sor, sorsanız da cevap versem. Çünkü bu resim o kadar çok e, şey ki, e, geniş alanları kapsıyor ki.
Soruyorum o zaman, şu duvardakiler farklı e, eserler. Pek bir yerde gördüğüm eserler değil, sütundakiler. Nedir onlar hocam?
Şimdi onun tabii e,
Çok yerde görebilir miyim ben onu? Nedir o?
hiçbir yerde göremezsiniz. Biraz abartı olacak ama sadece dünyada ben yapıyorum. Yani bu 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 bu, bu, bu bir şaka değil ama onu onu yapmak için geçmişinizin olması lazım.
Hah, bakın söyleyeceğiniz yoktu, ben gireyim bari dedim. Nedir o hocam?
Çünkü, çünkü ben e, aslında bir gravür sanatçısıyım. Çok gravür yaptım. O kadar çok gravür yaptım ki Türkiye'de en çok gravür yapan sanatçılardan bir tanesi benim. Buradaki biriken kalıplarımı bir değerlendirmek istedim. Nasıl değerlendiririm derken sonra onların üzerine sırf bu işler için ekstra kalıplar yapıp daha önce yaptığım kalıplarla harmanlayıp metal kolajlar yaptım.
Bunun adı metal kolaj mıdır?
Bu, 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 bu bir metal kolajdır. Bu e, kendi içerisinde tutarlı, e, çok zor bir teknikte oluşan e, bir e, resim türü. Başka hiçbir yerde <laughs>
Bir tek bu atölyede görülebilir. Bir tane burada sütunun üstünde üç örnek görüyorum. Bir de e, ne olacaktı orası? Oturma grubu mu? E, kürsü.
neyse.
Kürsü. Kürsünün orada da bir örnek var.
Çok örnekler var da.
E, arkadaşlarım bu ikisini biz konuşurken yansıtacak. Hayır, atölyede ikisi var ve örneği de pek yerde yok.
Evet.
Bir de üstünde son çalıştığınızı o zaman e, kapanış olarak konuşalım. İmzayı attım ama hala çalışıyorum dediniz. Neden hocam imza attınız?
Yani ben, benim yok, resim benden çıkmadıktan sonra, yani benden alıcısını bulup çıkmadıktan sonra resim bende bitmez.
Çünkü resim zaman içerisinde e, hep baktığım zaman bazı eksikliklerini görüyorum. Onun üzerine tekrar çalışıyorum. Tekrar çalışmak demek bir yeri düzeltmek anlamında değil. Eğer oraya müdahale ettiysem o müdahale başka bir müdahaleyi, o başka bir müdahaleyi getiriyor. Resim baştan sona kadar değişip yepyeni bir resim haline
Yeniden bir resme geliyor.
Şimdi ama siz böyle dedikçe ben programı bitiremiyorum.
geliyor.
Peki astık müzede, müzede yerini aldı.
Bitir. Ha, müze, müzeye girdikten sonra sonuç değişiyor.
<laughs>
Müze, müze, müze oldu mu o iş.
Ona dokunmam diyorsunuz.
Ona o, o dokunacak tarafı kalmadı.
Ama şu yatar vaziyette olduğu için anladığım kadarıyla.
<laughs> o, o, onu kaldırmak için dokunuyorum.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu güzel süremiz doldu.
Zamanınız var mı?
Tabii ki demiyorum hocam. Biz epeydir buluşacaktık, buluşamadık. Bakın aklınıza geldi. Buyurun.
Yok, şey devam etsin.
Evet.
E, şimdi resim nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum.
Lütfen.
Resim e, bir şey değil, yani tasarlanan bir şey değil. Resim önceden tasarlanan, ben şöyle bir resim yapacağım denen bir nesne değildir.
Hmm.
Yani resim tasarım değildir. Tasarım tabii ayrı bir sanat dalı, onu yadsımıyorum. Tasarım ayrı bir şey. Mesela bir mimari tasarım, bir mobilya tasarımı, bir bir şey, o başka bir şey.
Bu başka bir şey.
Ama resim, resim daha önceden hesap edilen, kitap edilen, ben şöyle bir resim yapacağım denen bir şey değildir.
Resim.
Resime bir başlamak lazım. Ben resime bir ilk boyayı, tuvale ilk müdahaleyi yaptıktan sonra onlar kendi kendine bir başka renk, bir başka rengi, bir başka biçim, başka bir biçimi, bir başka leke, bir başka lekeyi birbirine takip ederek resim oluşmaya başlar. Onun için arkadaşlara ben şöyle bir şey öneriyorum. Resim hiçbir zaman önceden hesap edilen, planlanan, yapılan bir şey değildir.
Planlanarak yapılan bir şey değil.
Resim sanatçının içini boşalttığı, dışa vurduğu, duygularını çevreden, toplumdan edindiği bütün meseleleri birden birdenbire tuvale yansıtan, hesap edilemeyen, tabi bu arada sanat olabilmesi için de resmin kendi kuralları var. O kuralları da o, o kuralları da içeren, içeren bir serüvendir.
Bunları da bilecek, bunları da izleyecek.
Bu serüvenin ilk başlangıcı tuvale ilk müdahaledir. Son bitişi de imzadır.
E, ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, e,
Bu, bunu da bir yere sıkıştırırsanız olur.
bu sonunda kapanış oldu bu. Ağzınıza sağlık.
Evet.
Değerli Kızılcagün T V izleyicileri, e, bir duayenden, bir hocaların hocasından e, resim yapma sanatının nasıl başlayıp nasıl gittiğini de, serüvenini de dinlediniz. Bundan sonrası size kalıyor. Ankara'nın değerleriyle buluşmaya devam edeceğiz.